Yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında Çin'den getirilen aşıların ilk dozu sağlık çalışanlarına uygulanmaya devam ediliyor. Mersin'in Erdemli ilçesinde yirmi dört saatte altı yüz sağlık çalışana uygulanan ilk dozun herhangi bir olumsuz semptoma yol açmadığı bildirildi.
Geçmiş olsun. yirmi sekiz gün sonra tekrar randevumuzu alacağız. İkinci aşımızı.
Yani aşı oldum. Şu an çok rahat. Hiçbir hissiyat yok. Yani herkese tavsiye ediyorum aşı olmasını. Yani eczacı olarak, sağlıkçı olarak herkese aşı olmasını tavsiye ediyorum. Herkes sırası geldiği zaman hastanemize başvursun ve aşısını olsun.
Güzel hissediyorum. Devletimize güveniyoruz.
Bir ağrısızlığı bir şey var mı?
Yok, yok, hiçbir sıkıntı yok.
Burası da acil müşahede odamız. Aşı uygularken herhangi bir sıkıntı gelişen hastamız veya sağlık personelimiz olursa burada ilk müdahalesini gerçekleştirebiliyoruz. Her türlü ekipmanımız hazır. Şu ana kadar e, bir altı yüze yakın aşı olduk ama hiçbir reaksiyon gelişmedi çok şükür. Ama e, gelişirse de hazırız. Yani hazırlığımız tamam.
Sağlık çalışanlarımıza yeteri kadar dozumuz var, e, ilacım, şey, aşımız var. İstediğimizde de tedarik geliyor. E, dünden beri yaklaşık altı yüz civarında e, sağlık çalışanları, Erdem'deki sağlık çalışanları biz hastane olarak aşıladık. E, herhangi bir ciddi yan etkisi olan arkadaşımız olmadı. E, ilk aşıyı ben oldum. E, herhangi bir sıkıntım, herhangi bir semptomum olmadı. Diğer olanların da çok ciddi bir yan etkisi olan arkadaşımız olmadı şimdiye kadar. E, İnşallah da çok ciddi bir yan etkimiz olmaz. E, İki doz olarak yapılıyor. E, İlk doz şimdi, ikinci doz da dört hafta sonra yapılacak. beş gün sağlık çalışanından sonra diğer e, Sağlık Bakanlığımızın belirttiği risk gruplarına göre, öncelikli sırasına göre alacaklar. Vatandaşlarımız e-nabız üzerinden, M R S uygulaması üzerinden randevularını alabilirler. Oraya kendilerini girdiklerinde, bilgilerini girdiklerinde, kimliklerini e, öncelikli sırasına ya da şu anda aşı yapılabilir mi, yapılamaz mı diye görüyorlar zaten. E, o uygunluğu aldıktan sonra, oradan randevularını oluşturduktan sonra burada sistem üzerinde her aşı kime yapılacaksa kodlanıp bir şekilde yapılıyor. E, dolayısıyla sistem kontrol altında, e, bakanlığımızın kontrol altında inşallah tüm vatandaşlarımız öncelik sırasına göre aşılanacak.
Mersin'de bir grup kamu sen üyesi memur maaşlarına yapılan yüzde üç artı üç zam oranına tepki göstererek ek zam verilmesini içeren mektuplarını posta yoluyla Cumhurbaşkanlığına gönderdi. Yenişehir ilçesindeki Göçmen Pastanesi önünde toplanan kamu sen üyeleri mektuplu eylem yaptı. Grup adına açıklama yapan Türkiye Kamu Sen Mersin İl Temsilcisi Metin Ercan, memur ve emeklilerin maaşlarına yapılan artışların ülke gerçekleriyle örtüşmediğini savundu.
Hepinizin bildiği gibi memur maaş zamları açıklandı. Ne yazık ki memur ve emeklilerin maaşlarına yapılan artışlar ülkemizin gerçekleriyle örtüşmüyor.
Son on yıldır memur maaşları enflasyonun bile altında kalıyor ve sürekli eriyor. Bu durum küresel salgınla birlikte sürdürülemez bir hal almıştır. Memurlarımızı ve emeklilerimizi yoksulluk içinde en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz durumdadır. Toplu sözleşme görüşmeleri de etkisiz sendikalar ve malum konfederasyon yüzünden yaralara çare üretmekten uzak kalmaktadır. iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda kamu görevlileriyle emeklilerin sosyal ve özlük haklarında kayda değer bir kazanım sağlanamadığı gibi iki bin yirmi yılı için altışar aylık dönemler halinde yüzde dörder, iki bin yirmi bir yılı için ise yüzde üçer oranında zam yapılması karara bağlanmıştır. <clears throat> Buna bağlı olarak iki bin yirmi yılı içerisinde memur ve emekli maaşlarına enflasyon farkı da dahil olmak üzere yüzde on bir nokta elli altı zam yapılmışken yıllık enflasyon yüzde on dört nokta altmış olmuştur. Memur ve emeklilerimizin alım gücü yıldan yıla azalmakta, aile bütçesindeki açık her gün biraz daha büyümektedir. Memur ve emeklilere yapılacak destek ekonomiye de can suyu olacak, piyasaların canlanmasını sağlayacaktır. Bu çerçevede kamu görevlilerinin ve emeklilerinin maaş artışlarının gerçekleşen enflasyon, yoksulluk sınırı ve refah payının temel alındığı bir mantık içinde belirlenmesi lüzumludur. Ortaya çıkan mağduriyetleri gidermek, enflasyona yenik düşen temel vazgeçilmez <clears throat> harcamalar karşısında eriyen maaşların telafi etmek ve alım gücünü yükseltmek amacıyla memur ve emeklilere de bir destek paketi açıklanmasını ve kamu görevlilerine ek zam verilmesini talep ediyoruz. Bu talebimizi ve gerekçelerini içeren mektuplarımızı bugün ülkemizin seksen bir ilinden Cumhurbaşkanımıza ve Hazine Maliye Bakanlığı'na gönderiyoruz.
Açıklamanın ardından Ercan ve beraberindekiler taleplerini içeren mektupları Cumhurbaşkanlığına postayla gönderdi. Mersin'de Birleşik Kamu İş ve Kamu Emekçileri Sendikası üyeleri, kamu emekçilerine yapılan zama tepki gösterdi. KESK üyeleri Özgür Çocuk Parkı'nda bodro yakma eylemi gerçekleştirirken, Birleşik Kamu İş üyeleri ise açtıkları pankartlarla zam oranlarını protesto etti.
Tüm kamuoyunu ve emekçileri sefalet oranlarına karşı birlikte hareket etmeye çağırıyoruz. TÜİK, iki bin yirmi yılı Aralık ayında bir önceki aya göre yüzde bir nokta yirmi beş, bir önceki yılın Aralık ayına göre enflasyonun yüzde on dört nokta altmış olduğunu iddia etti. İddia ediyoruz çünkü TÜİK halka gerçekleri açıklamakla yükümlü bir kurum olması gerekirken verileri ayarlama kurumuna dönüşmüş durumdadır. Markette, manavda, pazarda beş T L olan, olan ürünün fiyatı TÜİK verilerinde bir T L olarak gösterilmiştir. Gıda ürünlerine fiyat artışı son bir yılda yüzde otuzu buldu. Elektriğe yüzde otuz üç oranında zam geldi. Açıklanan enflasyon oranı ile gerçek enflasyonun yüzde on dört nokta altılık orandan daha fazla olduğu hemen herkesin malumu. TÜİK verilerini manipüle edenler, ülkede ısrarlı bir şekilde ekonomik kriz yokmuş gibi hissettirenler dahi gerçek enflasyonun oranlarının bu olmadığını kendileri de çok iyi biliyor. TÜİK memurun ve emeklinin maaş zammına adeta el koydu. Faiz lobisiyle mücadele ettiğini iddia edenler, ülkeyi en yüksek faiz oranlarında Avrupa birincisi, dünya onuncusu durumuna getirdiler. Yoksulluk sınırı altında yaşayan, altındaki maaşlarla geçinemeyen vatandaşlar ay sonunu getirebilmek için bankalara borçlandılar. Vatandaşlarımızın bankalara olan borcu sekiz yüz otuz dört milyar T L'yi aşmış durumda.
Kaybeden her defasında tüm kamu emekçileri ve emekliler oluyor. Sevgili kamu emekçileri, biliyoruz ki artık bıçak, bıçak kemiğe dayandı diyorsunuz. Biliyoruz ki emekçilerin, yoksul halkın daha fazla dayanacak gücü kalmadı. Biliyoruz ki bizlere insanca yaşayacak bir maaşı dahi fazla görüp kendilerine en yükseğinden maaş alanlara, bizlere kuru ekmek almaya yetecek yüzde üç, kendilerine üç asgari ücret tutarında maaş artışı yapanlara artık tahammülümüz kalmadı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı Erdemli Deniz ve Orman Okulu projesi kapsamında öğrencilerin deniz ve doğal yaşamı sevmelerini sağlamak amacıyla duvarlar çizilen resimlerle renklendirildi. Talat Göktepe Tabiat Parkı içinde yer alan Deniz ve Orman Okulu'nun duvarlarını görsel sanatlar öğretmeni Şengül Bulut Yel gönüllü olarak renklendiriyor.
Deniz ve Orman Okulu'nu e, giriş kapısını renklendiriyoruz. Hem e, insanlarımız okulun yerini tam olarak bilsin, e, dikkat çeksin, hem de böyle öğrencilerimizi yansıtsın istedik. Okulumuzun e, sarı, sarı tulumları var. E, o yüzden resimimizde sarı tulumlu çocuklar, sarı yağmurluklu çocuklarımızı resmettik. Bölgemizin endemik bitkisi kum zambaklarımız var. E, ona vurgu yapmak istedik. Bölgemizin karetta bölgesi olmasından dolayı karettalara, denizaltı canlılarına yer verdik resmimizde.
E, malum çam ormanı, e, o yüzden e, çamlı simgelesini de istedik. Arka planımız çam ağaçları. E, ben Erdemli'ye Eylül ayında geldim ve ben şehrimizde böyle bir okul olduğunu, hatta Türkiye'de ilk ve tek olduğunu bilmiyordum açıkçası. Buraya gelince öğrendim ve çok heyecanlandım. Gerçekten çok güzel. Hem deniz hem de orman okulu olarak Deniz ve Orman Okulu ülkemizde ilk ve tek Erdemli bölgesinde. Bunun da tanınırlığını görsel olarak da katkı, katkıda sağlamak istedim.
Yani öğrencilerimizin dört duvar arasına çıkıp doğada hem eğlenmesi hem öğrenmesini amaçladık. Bunu yaparken de çocukların eğleneceği ortamlar olursun. Bakanlığımız da zaten çalışmalar bu yönde. Biz burada da Deniz Orman Okulu'nun girişinde çocuklarımız geldiği zaman hem mutlu olacakları hem de resme de ilgi duyacakları bir alan olsun istedik. Bu tür çalışmalarımızı Deniz Orman Okulu'nun diğer bölümlerinde yayacağız. Öğrencilerimiz geldiği zaman burada güzel bir şekilde karşılayacağız.
Mersin'de bir iş yerinden hırsızlık yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan üç kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Toroslar ilçesine bağlı Arpaç Sakarlar Mahallesi Çiftçiler Caddesi üzerinde M D isimli müştekiye ait bir markette hırsızlık gerçekleşti. Gece saatlerinde gerçekleşen olayla ilgili çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri olayın gerçekleştiği bölgedeki güvenlik kameralarını inceledi. Yapılan inceleme sonucunda ekipler şüphelilerin İbrahim A, Mehmet B ve Ömer K olduğunu belirledi. Bunun üzerine şahısların adreslerine eş zamanlı operasyon yapan ekipler üç şahsı gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Yenişehir Pazar alanı çalışmaları başladı. İstemihan Talay Caddesi'nde yer alacak semt pazarı iki bin beş yüz yetmiş dört metrekarelik bir alana inşa ediliyor. Semt pazarı haftanın beş günü Büyükşehir Belediyesi'nin, iki günü ise Yenişehir Belediyesi'nin koordinesinde kurulacak. Pazarda merkez ve ilçelerde yer alan kadın kooperatiflerin ürünlerinin satışı da yapılacak. Büyükşehir Belediyesi teknik ekiplerinin çalışmalarını devam ettirdiği pazar yerinin üstü kapalı kullanım alanı bin seksen metrekare olacak. Alanın içerisinde yönetim binası yer alacak. yüz on beş metrekarelik bina içerisinde kooperatif satış birimi, zabıta birimi, erkek, kadın ve engelli birey için tuvaletler yer alacak. Nüfusun yoğun olduğu Yenişehir ilçesinde her gün kurulacak olan semt pazarı üreticilere gelir kaynağı olurken tüketicilere de alternatif olacak.
Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı Genel Başkan Yardımcısı Ahmet İblek, Akdeniz Bölge Toplantısında bilgilendirme semineri gerçekleştirdi. EMŞAV Akdeniz İl Başkanlarına vakıf çalışmaları ile ilgili bilgiler veren İblek, şehit ailelerinin yanlarında olduklarının altını çizdi. İblek şöyle konuştu.
Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü Şehit Aileleri Vakfı olarak pandemi sürecinden dolayı Akdeniz bölgemize gelip burada görev alan il başkanlarımızla, bölge başkanımızla ortak bir istişarede bulunamamıştık. Ee, bizim yönetmenliğimiz gereği aynı zamanda yılda iki defa bir eğitim semineri de düzenlememiz lazım. Buraya başkanlarımıza meri mevzuat hükümlerimiz dahilinde neler yapmalıyız, nelerle ilgili çalışmalıyız, bunu en iyi şekilde nasıl yaparız, bunu paylaşmak üzere geldik. Şu anda tüm e, Akdeniz bölgesinde bulunan il başkanlarımızla istişare ederek bu toplantımızı, eğitim seminerimizi gerçekleştiriyoruz. Buradaki amacımız Akdeniz bölgesinde bulunan tüm şehit ailelerimize, gazilerimize, emniyet teşkilatı personelimizden bize aynı zamanda her türlü konuda yardım eden, destek isteyen herkese karşı bütün görevlerimizi yerine getirmek adına karşılıklı olarak ne yaparız, daha iyi nasıl oluruz, daha iyi nasıl e, imkanlar yaratırız, bunu paylaşmaya çalışıyoruz şu anda.
Toroslar Belediyesi'nin Mersin Yazarlar Derneği ile birlikte düzenlediği üç Ocak Mersin'in Kurtuluşu konulu şiir yarışmasında dereceye girenlere ödülleri verildi. üç Ocak Mersin'in Kurtuluşu konulu şiir yarışmasına bu yıl yetmiş dokuz eserle rekor katılım oldu. üç Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü etkinlikleri kapsamında geleneksel olarak organize edilen şiir yarışması Türkiye'nin çeşitli illerinden yoğun ilgi gördü. Mersin'im İçin adlı eseriyle Mersin Yenişehir ilçesinden Abdullah Coşkun'un birinci, Mersin Destanı eseriyle Mersin Tarsus ilçesinden Mevlüt Yavuz'un ikinci, üç Ocak İzdüşümü adlı eseriyle ise Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinden Mustafa Sade'nin üçüncü olduğu yarışmanın ödül töreni Yunus Emre Kültür Merkezi'nde pandemi kuralları çerçevesinde yapıldı.
Mersin'im için. Garbın kuşakları kondu yurduma, komut vermek ister şanlı orduma. Atamı çağırdık biz de yardıma, kurtuluş başladı Mersin'im için. Üç Ocak Mersin'e huzur getirdi. Frengin yaptığı zulmü bitirdi. Analar balasın öptü, öptü, öptü bitirdi. Kurtuluş başladı Mersin'im için. Kurtuluş başladı Mersin'im için.